Bir çift sorum var. Bu adamı tanır mısın? Sen kim oluyorsun da benim aile işlerime karışıyorsun?
DNA örnekleri sistemdeki kayıtlarla uyuşmuyor.
Bizim memleketin seri katilinden başka ne olacaktı ki?
Yok. Zaten benimle evleneceği de yok. Peki. Salak. Aç şu telefonu hadi. Sen kimsin beni süründüreceksin? Neredesin? Arıyorum açmıyorsun.
Ben artık yapamayacağım. Bitti.
Ama sen hani beni seviyordun? Ben sana aşık olmuştum.
Seni seviyorum. Ama Pembe Hanım benim çocuklarımın anası.
Ah, ben şimdi ne yapacağım?
Merhaba arkadaşlar, umarım hepinizin keyfi yerindedir. Kızılcık Şerbeti yeni bölümünde neler olacak? Pembe'nin ölümü herkesi derinden üzerken, Işıl bir an önce Abdullah'la evlenmenin hayalini kuruyor. Ama bu evlilik asla gerçekleşmeyecek, çünkü Abdullah'ın çocuklarının psikolojisi çok kötü ve henüz Işıl'ı üvey anneleri olarak kabul etmeye hazır değiller. Yine de Işıl, Abdullah'la en kısa sürede evlenmek istiyor ve bu yüzden de daha fazla entrika çeviriyor. Bu da ilerleyen bölümlerde Ünal ailesinde büyük bir kaosa yol açacak. Eğer siz de Işıl'ın gerçek yüzünün bir an önce ortaya çıkmasını istiyorsanız, videoyu hemen beğenin. Ayrıca en yeni Türk dizisi teorileri ve tahminlerinden haberdar olmak istiyorsanız, yine videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoya Işıl'la başlıyoruz. Önceki bölümde de gördüğümüz gibi, Işıl suç ortağıyla birlikte Pembe'nin pastasına bir ilaç koydu ve onu ortadan kaldırmak istedi. Tahminime göre bu ilaç, Pembe'nin gerçekten kalp krizi geçirmesine neden oldu. Böylece kimse Pembe'nin bir suikasta kurban gittiğinden şüphelenmedi. Öte yandan Nursema ve Nilay, Pembe'nin kalp krizi geçirmediğini biliyor. Ve bu sırrın ortaya çıkması, Işıl için büyük bir tehdit oluşturuyor. Çünkü herkes Pembe'nin ölümünün doğal olmadığını anlayacak ve bu işten en çok kimin fayda sağladığını sorgulayacak. Ve cevabı da çok net, Işıl. Çünkü Pembe'nin ölümünden sonra Abdullah'la rahatça evlenebilecek tek kişi o. Bence ilerleyen bölümlerde Nursema annesinin kalp krizi geçirmediğini, bunun bir oyun olduğunu açıklayacak.
Bu da tüm aileyi, Pembe'nin gerçek ölüm nedenini araştırmaya itecek ve işte o zaman ortaya çıkacak ki, Pembe aslında bir ilaç nedeniyle hayatını kaybetmiş. Sonrasında ise Işıl'ın tüm oyunları bir bir ortaya çıkacak ve hiç şüphesiz Işıl çok yakında tutuklanıp hapse girecek. Ama Mustafa'nın durumu çok trajik olacak. Çünkü Mustafa, Işıl'ın Pembe'ye yaptığı komployu öğrendikten sonra tamamen dengesini kaybedecek ve hatta akıl hastanesine yatırılma ihtimali bile olacak. Lütfen siz de görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşın. Eğer Türk dizilerinin en yeni teorilerini kaçırmak istemiyorsanız, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kendinize iyi bakın. Hoş geldiniz.